Özgür Özel'e şehit cenazesinde tepki gösterilmesi üzerine çeşitli tartışmalar e, alevlendi. Bu tartışmaların kaynağı aslında şehit haberini aldığımız zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ortak bir bildiri hazırlandı ve bu bildiriye Cumhuriyet Halk Partisi imza atmadı. İmza atmayan bir diğer parti tabii ki DEM Partisi'ydi. Cumhuriyet Halk Partisi şöyle bir bahane yarattı kendisine. İşte ben e, sürekli aynı bildiriler üzerinden e, kınanmasına karşıyım. Benim başka bir görüşüm var. İşte biz onlarla bir arada olmak zorunda değiliz. Biz kendi bildirimizi yazabiliriz gibi vesaire. Şimdi bir ülkeye, bu ülkeye bir saldırı olduğunda bu ülkedeki yurttaşlar olarak hangi siyasi görüşten olursak olalım, hangi dini inançtan olursak olalım, hangi etnik kökenden gelirsek gelelim, hangi takımı tutuyor olursak olalım, ayrıştığımız, e, kategorize edildiğimiz sınıflar, kalıplar her ne ise buna karşı hepimiz bir ve birlik içinde oluruz. Siz öncelikle bu birliği sağlamak zorundaydınız. Hiç kusura bakmayın. Bu birliği sağladıktan sonra, o bildiriye imza attıktan sonra çok acilse, çok itirazınız varsa ertesi sabah çıkardınız bir başka bildiriyle e, biz bu bildiriye imza attık ama şu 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 yönde de bizim de kendi bir bildirimiz vardır, o da budur diye bir açıklama yapabilirdiniz. Ama siz bu birlikteliği sağlamadınız bu halkın gözünde. Hiç kusura bakmayın. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir refleksi oluştu. Şimdi Özgür Özel geldiğinden beri de bu devam ediyor. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'yla başlayan, Özgür Özel'le de süre gelen bir süreç var. Yani bu tepkinin kaynağı ben tepki gösterirsin, bir siyasi partiye saldırılsın, laf atılsın gibi bir düşüncem kesinlikle yok. Ama e, bir eleştiri var, evet, ve bu eleştiri de doğrudur. Neden? Özgür Özel kurultayda konuşurken, bir Cumhuriyet Halk Partisi kurultayında konuşurken bir e, tutuklu da olsa bir siyasi, başka bir siyasi partinin genel başkanına selam söylüyorum demenin e, getirisi ne oluyor mesela? Bu ne saçma bir şeydir yani. Siz bir siyasi partisiniz. Evet, mağdurdan yana, hukuksuzluğa, haksızlığa uğramış insanlardan yana olabilirsiniz. Bu insanlar sizin aynı görüşte de olmayabilir. Çok doğru, siz bir sosyal demokratsınız, bir solcusunuz. Ama çıkıp da kurultayda bir selam yollama ihtiyacı duyuyor olmanız çok enteresan. Ondan sonra e, H D P'li milletvekilleriyle, simgesel isimlerle, Sezgin Tanrıkulu'yla Kadıköy'de e, bir operaya gidiyorsunuz ve operadan sonra operacının e, paylaştığı tweetler e, vesaire söz konusu oluyor. Oradan bir tekrar e, bir Ülke nazarında bir kötü bir duruma düşüyorsunuz. E, o da yetmiyor. Şeyh Said'le ilgili tartışmalar yaşanıyor. Size bir soru soruluyor. Net bir cevap veremiyorsunuz. Oradan tekrar bir tepki oluşuyor. E, o da yetmiyor. Şehit veriyoruz. Ortak bildiriye imza atmıyor. E, bunlar bir süre gelen bir şey. Yani o yanlış, tamam onu yanlış anladık, bunu yanlış anladık. Ya hep sizin davranış biçiminiz bu. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nde Cumhuriyet Halk Partisi değerlerini savunmak neredeyse faşistlik oldu. DEM'i savunmak bir şey oldu. DEM çok yüce bir parti. Selahattin Demirtaş çok ulvi bir adam, acayip bir siyasi adam. Ya gidin o zaman DEM'e. Yani bu insanlar bugün bu birlikteliği bozma çabası nedir ya? Ondan sonra diyorsunuz ki bu insanlar bize tepki gösteriyor. Ve bunda da haksızlar. Ya kusura bakmayın. Biraz da oturup bir düşünün ya. Ya bir düşünün. Yani bu kadar da insanları gerizekalı zannetmeyin. Yani bu halk gerizekalı değil. Kemal Kılıçdaroğlu niye kazanamadı? Niye anketlerde eğer Mansur Yavaş ya da Ekrem İmamoğlu aday olsaydı kazanabiliyordu da Kemal Kılıçdaroğlu kazanamıyordu? Niye? Kemal Kılıçdaroğlu'nun kimi Cumhuriyet Halk Partisi'nden sapmış e, düşünce ve fikirleri ve partiyi yönlendirdiği yön tepki çekiyormuş da olabilir mi? Çünkü A K P yüzde otuz altı oy aldı. Recep Tayyip Erdoğan elli iki aldı. Niye? İnsanlar hayat pahalılığından A K P'yi cezalandırdı. Ama bir sebepten ötürü Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermedi. Recep Tayyip Erdoğan'a verdi. Neden acaba? Ya bunu bir değerlendirdiniz mi? Düşündünüz mü acaba? Şu aynı kafada gidiyorsunuz. Yani H D P'nin, D E M'in bir yüzde yedi sekizlik bir oyu var. E, o onu alırsa iktidar oluyormuş. Ya yüzden yediyi sekizi çıkartmayı bile beceremiyor musunuz siz ya? Yani yüzde yedi sekizi alacağım diye yüzde doksan iki doksan üçe sırtını çevirmek nedir arkadaş ya? Bu nasıl bir mantıktır? Recep Tayyip Erdoğan Diyarbakır'da Selahattin Demirtaş'a laf söylüyor. Kürt sorunu yoktur diyor Diyarbakır'da. Diyarbakır'da on dört Mayıs iki bin yirmi üçte son seçimde A K P genel seçimde ne kadar oy aldı biliyor musunuz? yüzde yirmi altı. yüzde yirmi altı. Yaklaşık iki yüz üç yüz bin civarında H D P'den, DEM'den eksik oy aldı. Düşünebiliyor musunuz? Niye acaba ya? Niye acaba? Acaba bazı bildikleriniz ya da yani hani çok da iyi niyetle göremiyorum yani, kusura bakmayın yani ne diyeyim bilmiyorum. Yani Ama Cumhuriyet Halk Partisi Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Kurucusu da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. İlkelerini de o belirlemiştir. Beğenmeyen varsa çıkar gider.